İstasyon Caddesi'ndeki en büyük püf nokta şu. Frenle arkasına kısıyorsun. Artık neymiş? İstasyon Caddesi'ne girdirdiğinde, girdiğinde sağda işin yoksa birini durdurup indirip bindirmeyeceksen mutlaka ve mutlaka soldan gidiyormuş. Bunu anladın değil mi? Ve biliyorsun ki bu ışıktan dönüş yok. Israrla dönüş yasak diye zaten orada yazıyor. Biz de demek ki gideceğiz kavşağımızdan, çevre yolun kavşağından U döneceğiz. Sonra ara yola gireceğiz inşallah, tamam mı? En kötü mesela U dönüp soldan gidip köprünün altından da geçiliyor. Nasıl istersen ikisini de yapalım. Ondan sonra bol bol park çalışacağız. Şimdi bize ne zaman yanacağını bilmiyoruz. Buradaki özellikle şuna takılacağız. Eğer en önde olsaydık yayan ışığını takip ederdik. Üçüncü, dördüncü araba olduğunda da boşta bekleyip sarıyı gördüğün gibi de biri alabilirsin. Neden? Debriyaja ayak yorulmasın hem de şanzımanı yıpratmasın diye. Şimdi frendeyse çek. Evet, vitesin bir de debriyajı minik kaldırıp hafif de gazınla devam. İstop etmesin diye çok güzel bir kalkıştı. Hemen ikini alıyorsun. Evet, de önce debriyajı bırakıp sonra gaz. Çok güzel. Lapa lapaya iyice döndük aramız, görüyor musun? Sana en güzel bir an oldu. İlk derste mükemmel bir meydandan geçip ve istasyon caddesinden çevre yolda güzelce yapacağız. Sadece izin verdin. Yani sen izin vermesen de o sinyaliyle burnunu soktu. Hani sana biraz önce kısa sinyali öğretmiştim ya. Aynı üç dört defa yaptı, girdi. Ve kendiliğinden söndü. Aynen kendi şeridinde devam edeceğiz. Ama artık sinyalimizi biz de sol yapacağız. Çünkü buradan sola doğru dönüşümüzü yapacağız. Geldik mi çevre yola?
Geldik.
Harikasın. O zaman müziğimizi açıyorum. Karla seni mutlu mutlu bırakacağım. Bakalım. Şöyle. Bu da tam duygusal. Ben ne yapayım böyle?
Konumunuzu.
Bir de şunu deniyorum. Haydi bakalım, şunu dinleyerek keyifle videoyu kapatıyorum.